Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte motor, redüktörlü motor ve redüktörsüz motor nedir? Motorla nasıl enerji üretilir? Mo- motora vereceği, vereceğimiz artı eksinin nasıl belirlenmesi gibi konuları konuşacağız. Önümüzde gördüğünüz şekilde bir devre var. Bu devre ile motoru çevirdiğimizde olan elektrik enerjisi buradan ampulümüze ve motorumuza gidecek. Yani başka bir motordan elde ettiğimiz enerjiyle başka bir motoru aynı zamanda da ampulü çalıştırmış olacağız. Hemen şimdi devreye başlayalım. Şöyle motorun ucuna bir tane bant taktım. Bantın hareketine dikkat edin. Evet, gördüğünüz gibi bant da hareket ediyor. Lambamız da hafif bir ışıkla yanıyor. Redüktör sesi geliyor içinden, çark sesi. Gördüğünüz gibi düşük bir ışıkta lambamız az önce yandı. Evet, biraz daha hızlı yaptığımda daha hızlı şekilde çalışmaktalar. Evet, motor ile bu şekilde elektrik üretebiliyoruz. Ancak fark ettiyseniz şöyle göstermek gerekirse sağa sola çevirdiğimizde her çevirmemizde buradaki lamba bir yanıyor bir sönüyor. Bunun nedenini açıklayacağız. Bunun nedeni motorun dönme yönüne göre artısı eksisi değişmesidir. Bu çalıştırırken de geçerlidir. Elektrik enerjisi üç, eri, üretirken de geçerlidir. Şöyle gösterelim. Örneğin bu motorumuzun artısı olsun. Bu da eksisi olsun. Ben bu motora artıyı eksiyi bu şekilde verdiğimde, buraya artı verdiğimde, buraya eksi verdiğimde örneğin motor şöyle dönecektir. Şu şekilde dönecektir. Ancak artıyı eksiyi çevirdiğimde tam ters yönünde dönecektir. Yani motorlarda ne tarafa dönmesini istiyorsak artıyı eksiyi o tarafa göre, o yöne göre planlamalıyız. Aynı zamanda bu motorda enerji üretirken de geçerlidir. Bu yöne de dönüyorsa buradan artı eksi alıyoruz. Bu yöne dönüyorsa buradan eksi artı alıyoruz. Motorlarda böyle bir kutup değişme söz konusu vardır. Az önceki enerji Enerji ürettiğimiz devrede şöyle bir şeye değin, değinmedik. Motorun üzerinden bir enerji üretebiliyoruz. Ancak bu enerji bir yere kadar oluyor. Çünkü motora yüksek akım çeken bir kaynak bağladığımız zaman ve motoru döndürdüğümüz zaman şu anda boşta dönüyor ve gayet rahat dönüyor. Ancak ben bunu bu ampule bağlarsam dönme rahatlığı daha, daha da azalacaktır. Yani motorumuz biraz daha zor dönecektir. Şöyle boşta dönerken bu şekilde dön- dönüyor. Hatta test edelim. Şuradan jumperlarımızı bağlayalım. Evet. Şuradan şöyle ampulümüzü bağlayacağız motorumuza. Ve motordan elde ettiğimiz enerjiyle ampulümüzü yakacağız. Şöyle krokodillerimizi bağlayalım. Evet, motorumuzla lambamız şu anda paralel bağlı. Şöyle çevirdiğimde gördüğünüz gibi artık motorumuz daha yavaş, daha zor dönmeye başladı. Şimdi de boşta dönebildiği hassasiyeti gösterelim. Gördüğünüz gibi çok kolay dönüyor. Zaten sesinden de anlaşılıyor. Şöyle takalım tekrar. Evet, burada üzerinden akım çekildiği için motorumuz daha zor dönmekte. Örneğin bu sefer motorumuzla ısı enerjisi üretmeye çalışalım. Bir kısa devre yapalım. Tabii bu pek sağlıklı bir hareket değil ancak motorun ne kadar zor döndüğünü göstermek için böyle bir şey yaptım. Siz normalde daha güçlü bir motor kullanıyorsanız burada kısa devre yapmamanızı öneririm. Evet, motora şu anda az önce uyguladığım güçlerin aynısını uyguluyorum. Ancak gördüğünüz gibi çok yavaş dönüyor motorumuz ve hareket etme hassasiyeti oldukça düştü. Gördüğünüz gibi boştayken böyle, aynı gücü bir de kısa devredeyken yapacağım. Evet. Aradaki fark barizce anlaşılmakta. Bu motordan elde ettiğimiz enerji ile bir ampul yakabiliriz ya da bir telefon şarj edebiliriz. Örneğin buna bir bisiklete bağladığımızda, bu tekerleği bisiklete bağladığımızda buradan voltajı düzenleyerek başka bir devreye bağlayıp o devrenin çıkışından da örneğin telefon şarj edebiliriz. Yani bisiklet sürerken aynı zamanda telefonumuz şarj olmuş olur.
Böyle bir devre yapılabilir ancak daha yüksek devirlerde ve böyle daha böyle güçlü devreler bağlandığında motorun dönme hassasiyeti, dönme zorluğu oldukça artacaktır. Yani enerji üretirken bu noktada dikkat etmekte fayda var. Şimdi ise redüktörlü ve redüktörsüz motorlara değinelim. Gördüğünüz iki motor redüktörlü ve redüktörsüz model olma seçeneğine sahip. Burada gördüğünüz motor redüktörsüz motor. Burada gördüğünüz motor redüktörlü bir motor. Redüktörlü motorlar normalde motorlarımız hızlı çalışır. Normal redüktörsüz motorlarımız oldukça hızlı çalışır. Ancak torku çok güçsüzdür. Hemen şöyle parmağımızı değdirdiğimizde hızı çok azalacaktır. Belki de motorumuz o kadar güçsüz olacak ki duracaktır motorumuz. Bunun, bunun durmasını engellemek için bir redüktör dişli seti eklersek torkunu arttırmış oluruz. Ancak hızı düşmüş olur. Ancak bu sefer de torku artmış olur. Böylece robot, robot yaparken oldukça faydalı redüktör setleri. Şöyle motorumuz, redüktörlü motorumuz. Bu zaten robotistan nokta com'da robot motoru diye geçmekte ve üzerine bir tane teker mekanizması takılmış. Bunun içinde redüktör dişli seti var ve hızı torka dönüştürmekte. Yani redüktörlü ve redüktörsüz motorların farkı bu şekilde. Evet, motorları incelediğimiz bölümümüz bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıdan kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler.